Aşkım sen bana surat mı asıyorsun?
Yo asmıyorum da şaşırdım.
Ya ne var şaşıracak? Alevli ayaküstü bir şeyler yiyeceğiz, ondan sonra da bara geçeceğim.
Ben niye gelmiyorum yemeğe?
Aşkım. Yani Alev özel konuşalım dedi. Şimdi ben ne diyeyim ona?
Zaten bugün beni de azarlar gibi konuştu. Ne yedik ne olduk. Hayır bana neden düşmanlar anlamıyorum.
Sevgilim kimsenin sana düşman olduğu falan yok. Lütfen yapma böyle.
O yüzden baş başa yemeğe gidiyorsunuz. Sen bir de oradan bara geçeceksin. Ben bütün gece yalnız kalacağım.
E ama kırk yılda bir be sevgilim. Sen de çık sıkılıyorsan.
Ben de mi? Nereye çıkayım Umut gece gece?
E Kübra'ya git. Evi de yakın zaten. Ya da çağır o gelsin.
Ha sen yokken kendimi oyalayayım.
Aşkım ne var ki?
Tamam Umut, iyi eğlenceler.
Ya küsme, küsme.
Küsmedim.
Ne yapacaksın? Evde mi olacaksın şimdi yani?
Evet. Kaza namazlarım var, onları kılarım.
Tamam benim canım sevgilim. Zaten bar çok kalabalık değilmiş. Ben bittiği gibi koşarak geleceğim yanına. Tamam. Telefon anahtar.
Ay o kadar güzeldi ki ben rüya gibiydim. Görenler kıskançlıktan çatladılar.
Hoca da çok güzel okudu.
Anne sen Cemre'yi bana ver istersen, yorulma.
Aa yok yok, yorulmam ben. Bütün gün görmedim zaten.
Annem Cemre gidince ne yapacak acaba?
Cemre nereye gidiyor?
E annesinin yanına dönmeyecek mi? Hep burada mı kalacak?
Annesi buraya gelecek.
İyi, İnşallah.
Herkes de bize pek bir tavırlıydı. <clears throat> Alev Hanım Nur Sema'ya bile soğuk davrandı.
Ben de gördüm, anladım.
Onu da mı çağırdınız?
Yok, kendi geldi.
Yakında evlenecek ya. Öyle annesine bir şey danışmaya geldi herhalde. Bizi görünce de kaldı.
Kimle evleniyormuş ya o?
Bence atıyor. Kim alır onu?
Onun da bir alanı var demek ki. Söyledim zaten. Bize de gönderecek davetiye.
Sen memnun kaldın mı kızım, içine sindi mi?
Evet babacığım, çok güzeldi her şey. Pastam da harikaydı. Tesettürlü Barbie'ydi. Özellikle ben seçtim.
Sönmez Hanım da duaya karıştı.
Karışır, hiç şaşırmadım.
Nasıl karıştı?
Hoca Atatürk'ü anmamış.
E, olmaz ama.
Canım bilerek olur mu hiç? Hayır, Atatürk olmasaydı bu millet heba olurdu. Hiçbirimiz burada olmazdık. Bilmeyen mi var bunu?
İyi ki Kıvılcım Hanım yoktu.
Neyse işte çıktı ortalığa, etti duasını da rahatladı. Sonra kızı da gitti zaten. Sevgilisine gitti herhalde. Böyle açık saçık giyinmişti çünkü.
Valla ben oteli çok beğendim. Üstelik çok da merkezi.
Evet, merkezi bir yerdeyiz. Bu arada toplantının iyi geçmesine çok sevindim. Umarım ileride birlikte daha güzel şeyler yaparız.
İnşallah çok güzel geçti. Devamı gelecek gibi görünüyor.
İnşallah.
Hiç merak etmeyin. Ömer Bey'in referansı bizim için çok kıymetli. Önemli olan sizin burada güzel vakit geçirmenizi sağlamamız. Türkiye'ye mutlu dönün.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bu arada odalarınızda hediyeleriniz sizi bekliyor.
Hediye? Hay Allah, niye zahmet ettiniz?
Zahmet etmişsin Cem.
Siz bizim için değerlisiniz. Buradan güzel anılarla ayrılmanızı sağlamak benim görevim.
Sağ ol. Kalkalım mı?
Kalkalım, sabah erken uçak var.
Hadi bakalım. Keyifli bir yemek oldu.
Aynen öyle vallahi. Buraya gelmek benim için de iyi oldu.
Ne güzel.
Davetin için çok teşekkür ederim. En azından bir fikir sahibi oldum. Sağ ol.
Rica ederim her zaman. Yarın kahvaltıda görüşürüz. Görüşürüz.
I think you are in the wrong room.
No, honey, I'm in the right room. I'm your present tonight.
Sure?
Yes, sure.
There's a misunderstanding. I'm married and I don't like this kind of present. I'll be outside, okay? While you are leaving. Thanks.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Adamın hediye dediği şeye bak. Ya. Selamlar.
Hadi canım. Sen de mi?
Tövbe estağfurullah. Şu başımıza gelene bakar mısın?
Valla ben hiçbir şey anlamadım. Demek ki buraya gelen insanların bazıları böyle garip garip isteklerde mi bulunuyor, nedir?
Cem denen çocuk asistan. Normalde bizim müdür seyahatte olduğu için bunu görevlendirmiş. İşgüzar. Yaptığı işe bakar mısın? Sanki böyle bir talebimiz var. Ya ben evliyim bu arada yani. Ben karımı seviyorum. Böyle bir şey asla yapmam.
Vallahi ben evli değilim ama gönlümde biri var. Kendime yakıştırmam her şeyden evvel.
Neyse. Unutalım gitsin bence. Bu arada hayatında biri olduğunu bilmiyordum. İstanbul'a gittiğimizde mutlaka eşimle birlikte tanışmak isterim. Gerçi bu ara bizim bir koşturmamız var ama.
Aslında böyle hayatımda biri var gibi de değil de demin de söylediğim gibi gönlümde biri var. Çok yakın bir zamanda tanıştık. Çok tesadüfi bir şekilde. Çok naif, sade, duru, çok derin bakıyor. Hani derler ya su gibi diye. Sanatçı, çok yetenekli bir sanatçı. Birkaç kez karşılaştık şimdiye kadar ama o bile yetti. Benim eşim vefat ettiğinden beri hayatıma kimseyi almıyorum, istemiyorum. Ta ki onu görene kadar.
Ne güzel. Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Amin.
Sevginiz karşılıklı olsun.
Ben biraz zamana bıraktım ama. Öyle acele edip de onu da tedirgin etmek istemiyorum açıkçası.
Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Yok abi buraya da gelmedi.
Alev, vallahi biz böyle her akşam kapı kapı rüzgarı arayacaksak yandık vallahi.
Olmadı ben kanala gideceğim ya.
Ha git git. Onu aradın hiç belli olmaz zaten.
Olursa olsun sıkıldım ben. Sabah bir yere git, akşam bir yere git. Bu adam ne ara bu kadar önemli oldu?
Geçerken bara atarsın değil mi beni?
Atarım atarım gel.